Merhaba canlarım. Evet, aklımızdaki kişiye bakmaya devam ediyoruz. Bugün şunu sormak eh, geldi aklıma, içimden öyle geçti. Beni unuttun mu diyeceğiz. E, arasına soğukluk, ayrılık olanlar için sormak istiyorum. Evet, ama beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetine lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Evet, soruyoruz sizler için. Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Evet. Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Ayrı olanlar, soğuk olanlar, uzun süredir görüşmeyenler lütfen kolektif bir açılım. Zamansız zamana açıyorum bütün açılımlarımı. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alın. E, canlarım, e, beni unuttun mu? Lafı da toplayamadım. <laughs> Ayrılanlar, soğuk duranlar, uzun zamandır ayrı olanlar için kendinize göre alın. Özel açılım isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Vay, ben unuttun mu dedik. Bak ne dedi. Evet. Evet canlarım. Canlarım, sana karşı dedi, hissettiğim duygular tükendi. Bitti. Yani bunu senin direkt yüzüne söyleyemesem de bitti ve açıkçası yani o onun için çabalamak istemiyorum. <clears throat> Çabalayacak bir his de içimde taşımadığım için maalesef çabada göstermiyorum. E, haberleşmek şu arada düşünmüyorum. Kendimce istediğim hayata, istediğim duygulara, istediğim e, duruma gitmek için e, yola çıktım. Evet, ben bir aile kurmak istiyorum. Hayatımda e, belki çoluğum çocuğum olsun veya yani ailem gibi hissettiğim şekilde yaşayayım. Ama e, bunun için de seninle olan durumu yıkmam gerekti. Çünkü o duyguları alamadım, tükendi. E, Başka heyecan, başka bir yola yürümek için. Ee, bir de canlarım, herhalde sizin aranızdaki tensel e, iletişimde heyecanını kaybetmiş olarak görülüyor. Evet, devam ediyoruz. Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Böyle söylüyorsun. Evet. Evet canlarım, yani sana karşı haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Evet, şu an çok üzgün olabilirsin. E, ama e, önce tabii kendimi düşünmek zorundayım. Gitmek istediğim yere, yaşamak istediğim duygulara gitmeliyim. Aramızdaki e, o saf sevgi e, oluşmadı veya olan o saf duygular artık tükendi. Lütfen sen de kendini çaresiz modundan çıkar, önüne bak. Ee, insanların duyguları bitebiliyor diyor. Peki, Katina'ya da soralım. Bakalım gene bir ümit. Aklımdaki kişi diyoruz sizler için, beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Beni gerçekten unuttun mu? Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Evet canlarım. <coughs> Maalesef. Tükendi diyor. Aynı şeyleri söylüyor. Yani sana karşı isteğim, tensel, kalben tükendi. O yüzden de konuşmuyorum. Yani belki e, aynı ortamda bile olabilirsiniz. Konuşmuyorum. E, yani kendimi çektim. Uzaktaysanız bir mesaj bekliyorsunuz. Belki yazıyorsunuz, cevabını alamıyorsunuz. Yani bütün diyor her şey tükendi. Yani ben mutsuzdum. Bu mutsuzlukla da yaşayamazdım diyor. Evet canlarım, ama tabii ki her zaman söylediğim gibi duygular, enerjiler sürekli değişebiliyor. İnşallah sizin en hayrınız olacak şekilde gelişir. Ama biz ne yapıyoruz? Her gün bakıyoruz, soruyoruz, gelişmeleri görüyoruz. Allah'a emanet olun.